Ben, ben bir adam sevdim. Ey sevgili, bu şiiri sana gecenin dördünde yazıyorum. Ben bir adam sevdim. Hem de öyle çok sevdim ki, körü körüne, sınırsız, günaha girerek, yolunda ölecek kadar sevdim. İnsan hiç tanımadığı birini sevebilir mi? Hiç görmediği, sesini duymadığı, iyi mi, kötü mü bilmediği birini sevebilir mi? Severmiş. Yaşaya yaşaya öğrendim. Severmiş. Severmiş.
Ben bir adam sevdim. Sessiz sessiz yüreğiyle aşkını kalbime işleyen, beni hiç görmeden eşsiz hissettiren, vuslatıma hiç ermeden hasretimi çeken, övgülerle adımı, sanımı yücelten, kalbimin iyiliğini, merhametini, gözümdeki yaşı, ruhumdaki cefayı yüreğiyle sessizce hisseden bir adamı sevdim.
Ben bir adam sevdim. Kalabalıklar içinde yapayalnız. Çevresi ona hep vefasız. Şu yalan dünyada anasız. Hep gurbette, sılasız. Vatansız, yüreği güzel bir adamı sevdim. Ben bir adam sevdim. Ah bilesiniz ne de çok sevdim. Onu ilk gördüğümde dedim ki ne kadar iyi biri, benim gibi. Deli dolu tıpkı, tıpkı bir çocuk gibi. Ne de güzel bakıyor, sıcacık gülümsüyor, tıpkı aşık gibi. İşte böyle bir adamı sevdim.
Öyle bir adamı.
Ben bir adamı sevdim. Yokları var, varları yok eden. İçime huzur, hayatıma mutluluk veren. Özü bir, sözü bir. Yalansız bir adamı sevdim. Yalansız. Ben bir adamı sevdim. Her sözüyle ruhumu okşayan, beni üzmeye, ağlatmaya hiç kıyamayan, şefkatiyle, merhametiyle beni kucaklayan, yüreğinde aşkım, canında adım, ömrüme, ömrümü ömrüne, nefesini nefesime katan, çok uzaklarda olan bir adamı sevdim, hem de çok sevdim.
Hem de çok sevdim.